Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli haberlerle sizlerle beraberiz. Türkiye dünyada ikinci sırada. Rezervimiz bin yıllar boyunca yeter. Değerli izleyenler, Türkiye Bilimler Akademisi'nin nükleer enerji raporunda Türkiye'nin rezerv bakımından dünyada ikinci sırada olduğu toryum, yeşil nükleer enerji kaynağı olarak gösterildi. Akkuyu ve Sinop'taki nükleer santrallerde kullanılacak yakıtta dışa bağımlılığın söz konusu olduğu belirtilerek Sinop ve yeni kurulacak diğer santrallerde toryum yakıt kullanımı önerildi. TÜBA'nın 2018 yılında Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde düzenlenen TÜBA Nükleer Enerji Paneli'nde ele alınan konuları içeren nükleer enerji raporu 2,5 yıl sonra yayımlandı. Türkiye'de nükleer enerji potansiyeli ve yatırımları, ulusal ve uluslararası uygulamalar, yapımı süren Akkuyu ve Sinop'ta kurulacak nükleer santraller için gerçekleştirilen çabalara detaylı olarak yer verilen raporda, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Ekonomi ve Teknoloji Üniversitelerinden fizikçi Profesör Doktor Saleh Sultansoy'un Yeşil Nükleer Enerji Kaynağı Toryum sunumu da yer aldı. Son yıllarda toryumun nükleer yakıt olarak kullanımı ile ilgili çalışmaların hız kazandığı belirtilen raporda, birçok ülkede ulusal programlar başlatıldığı ve uluslararası işbirliği oluşturulduğu kaydedildi. Geleneksel reaktörlerde kullanılan %95 civarındaki toryumun önümüzdeki 5-10 yılda daha güvenilir erimiş tuz reaktörlerinin 10-15 yılda asıl yeşil nükleer enerji temin edecek hızlandırıcı sürümlü sistemlerin 15-20 yılda ticaretleşeceğinin öngörüldüğüne işaret edildi. Raporda ülkemizin toryum rezervlerinin bin yıllar boyunca enerji ihtiyacını karşılamaya yeterli olduğu vurgulandı. Bu nedenle toryumla ilgili 2003 yılından itibaren kabul edilen Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu kararının acil olarak uygulanması istendi. Bu çalışmaların ülkemizde başlatılarak uluslararası işbirliklerine katılımın elzem olduğu açıklandı.